Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yaptık biz Melis?
AVM alışveriş yap.
AVM'ye D&R'a girdi Melis. Yine bir poşet şeyde geri geldi. Bakalım ne almış. Evet, ilk olarak bize gösterebileceği ne var Melis? Bir bakabilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatı da üstünde 349 TL.
Arkadaşlar hiç saatim olmamıştı.
Şöyle bir saat, bakalım ne çıkacak içinden, merakla bekliyorum.
Arkadaşlar bakın ama. Burada bir tane kılavuzun kılavuzu var.
Ama görmüyor arkadaşlar.
Burada bir tane kılavuzun kılavuzumuz var sanki.
Evet, bir kılavuzumuz var. Sen istersen paketi aç.
Şurada.
Olur mu? Ablan da kendi aldığı bir şeyi tanıtabilirsin bize. Ne dersin?
Burada işte.
Evet Pelin, sıradaki sen.
Çok sevdiğim, çok beğenerek aldığım Blackpink'li anahtarlık.
Çok şık. Gerçek.
Evet.
Nereye takmayı düşünüyorsun bunu?
Çantamı.
Çantana takıyorsun. Tamam tamam. Başka? Bir de şu var galiba. Bunu da sen tanıt.
Bunu Melis aldı.
Melis mi aldı? Ne yazıyor üzerinde? Sütlü.
Sütü çilekli, seni sürekli.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar sizler birlikte açacağım.
Hadi bakalım aç.
Evet, çok merak ediyorum.
Merakla bekliyoruz. Sen diğerini de tanıt Pelin'ciğim.
Bu da bir posta kartı.
Aa evet, eskiden bunlar çok kullanılıyordu. Ama artık yok.
Böyle.
Ters taş.
Hazır pulu da üzerine yapışmış. <laughs> Şöyle gösterelim.
Allah!
Burada pulu da var. Taksim
Ana çok tatlı bu. Çok tatlı.
tramvayının resmi var. Aa, bakabilir miyim?
Hem burada yedek şeyleri de var.
Bir bakabilir mi arkadaşlar da görebilir mi şuraya koyarsan?
Bakayım.
Tanıtalım.
Burada yedek şeyleri de var, mineleri.
Wow. Evet arkadaşlar, kutusunun açılımını gerçekleştirdik. İçinden bu saat çıktı. Şöyle bir tane maskotu var. Bir de içinde de yedek maskotları var. Bunu değiştirebiliyormuşuz. Sarı maskotu görüyorsunuz.
Şarj aleti.
Biraz blue.
Şunlar.
Bir tane şarj aleti çıktı. Şöyle.
Bir tane tavşan ve köpek.
Bak, getir bakayım, gösterelim. Şöyle tavşan ve köpekleri saatimize takabiliyoruz. Bir de kullanım kılavuzu çıktı. Şimdi kullanım kılavuzuna bakarak saatimizi nasıl çalıştıracağımızı size anlatacağız. Ama güzel bir şeye benziyor. Bakalım nasılmış. Melis'in koluna takacağız.
Çok güzel olmasa da burada daha değiştirebiliriz.
Başka bir şey aldın mı sen Melis bu arada? Baban onun kullanım kılavuzuna bakarken biz onu görelim.
Bir dakika.
Tamam.
Bir tane.
Wow. Bu bir ne? Sen söyle.
Açıyorum sizlerle.
Aç bakalım bizlerle. Bize göster. Düz göster. Evet, gözleri.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Onu öyle koparma istersen.
Dur şimdi kapatacağım.
Hadi yapabilirsin. Bir göster şimdi bize.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Vay, ayaklarım var bunun kız.
Evet.
Kırmızı kırmızı. Ne bu, yıldız mı?
Hayır.
Ne bu?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Ne olduğunu belli değil.
Başka bir
<laughs> Pembe bir yastık.
yastık.
Sen buna sarılarak uyursun artık. Evet. Wow, Barbie parfüm oje seti.
Arkadaşlar sizlerle birlikte açmak istiyorum.
Hadi arkadaşlar açalım bunu da.
Çok sabırsızlıyım çünkü Barbie'yi çok seviyorum.
Evet, Barbie'yi çok seviyorum.
Okul malzemelerinde de sticker da Barbie'liydi. Barbie'yi çok seviyorum çünkü.
Evet, sen Blackpink şeyini nereye takacaksın Pelin?
Çantama dedim ya.
Ha, çantanı takacak. Okul çantanı takacak.
Arkadaşlar sizlerle birlikte açamıyorum.
O şeye de çok yakışır pembe çantana.
Kurs çantama.
Kurs çantana. Evet, kursta kullandığın çanta.
Makas getirin. Arkadaşlar açamıyorum.
Makası nerede?
Babam şimdi makası getirecek açmak.
Makassız olmuyor mu?
Şöyle sizlere tanıtayım. Bakın burada
Şöyle bize çevirirsen. Heh.
Barbie parfüm var.
Evet.
Burada Barbie ruju var.
Ruj mı var içinde? Ben onu görmemişim.
Burada da Barbie ojesi var.
Barbie ojesi var. Şöyle yakından gösterelim. Makas nerede? Şeyde, bir saniye. Evet arkadaşlar, bunu açtım ben Melis'cim. Sen oradan açabilirsin. Bu arada şarj, saatimizin ortası böyle çıkıp şarja takılıyor. Şu an şarja taktık. Şarjının biraz dolması gerekiyormuş. Bekliyoruz. Bu arada da biz Barbie makyaj malzemelerimizi açalım.
Açıyorum.
Süslü Melis'in.
Lip Gloss.
Bir ojesini tanıtabilir miyim Melis'cim ben?
Lip Gloss'unu almaya çalışıyor.
Şöyle pembe bir ojesi var. Gerçekten pembe. Çok tatlı bir pembeye benziyor.
İçini aç bakalım.
Bakın şöyle çıkıyor da.
Wow!
Aa, maskotumuz da şöyle çıkıyor.
Aman bu ne? Gerçekten sen gerçek.
Ve
Gelin gelin.
Çok kolay bir şekilde yeni maskotu takabiliyoruz. Bir saniye.
Bakın arkadaşlar.
Bir saniye Melis'ciğim. Önce maskotumuzu gösterelim, saatimizi. Aa, çok tatlı.
ya da bunu çıkartıp
Diğerini takabiliyoruz.
diğerini takabiliyorsunuz.
Bakabilir miyim şimdi rujuna?
Çok iyi.
Wow, gerçek ruj mu?
Evet.
Evet.
Bakın.
Sürsene birazcık.
Gerçekten de renk veriyor.
Sür bakayım azıcık. O kadar çok açma ama kırılabilir.
Dur şöyle. Şimdi süreyim.
Öyle sürülmez ama. Öyle bastırarak değil.
Bakın.
Bir alabilir miyim?
Birazcık simli.
Bakayım. Yavaş. Kapat kapağını. Şöyle de bir ruju var arkadaşlar.
Şöyle.
Ha, birazcık simli bir dudağı.
Görüyor musunuz? Bir de dudağımda bakın.
Aa, gerçekten.
Bu da parfümü.
Bu da parfümü.
Kokusuna bakalım durun.
Dur arkadaşlar, kokusunu duyamaz. Önce bir şişesine gösterseydik.
Sen bir sık bakalım kendini.
Islat bakayım kendi. Abla nasıl sık, nasıl kokacak?
Eline değil, elimize değil, bileğimize sıkılır. Hı.
Ablam sıksın ya da.
Tamam. Kokla bakayım.
Dur. Tasma.
Olamadı mı?
Dur oğlum. Bayağı da güzel kokuyor.
Kokuyor mu? Arkadaşlar koklayamaz.
Ben bir koklayayım.
Babana koklat.
Bakalım babası beğenecek mi?
Getir bir sana da sıkayım. Bileğini getir.
Oo, çok güzel.
Dur bir saniye.
Mis gibi kokuyor valla.
Şuraya sıkar.
Ama kokla.
Bence ojeyi de deneyin.
Oo, iyi.
O ojeyi çocuklar açmıyor.
Ojeyi çocuklar açmaz.
Biliyorsun Melis'ciğim.
Bak maskotları, bunu kaybetme. Ver onu.
Ojemiz zaten belli rengi. Ojemizi sonra parmağımıza sürünce gösteririz. Başka bir videoda olur mu Melis?
Böyle istersen arkadaşlar bunların yapılış videosunu da çekeceğiz.
Tamam. Daha sonra makyaj yaparken çekersin bu videoları. O zaman saatimizin şarjı dolduktan sonra saatimizi tekrar göstereceğiz arkadaşlara. Görüşürüz az sonra.
Maskotları çok güzel.